Merhaba Kıvırcık.
Merhaba.
Hayırdır, hüzünlü gördüm seni.
Evet, biraz hüzünlendim.
Neden?
Özledim çünkü.
Kimi, neyi özledin?
Ailemi, akrabalarımı, köyümü, memleketimi.
Bugünler de bitecek Kıvırcık. Güzel ve sağlıklı günlere tekrar kavuşacağız.
Biliyorum emme fene göresidim.
Anlamadım.
Neyini anlamadın? Biliyorum fakat çok özledim diyorum. Benim memleketimin şivesiyle konuştum.
Kıvırcıkcığım, şive denilmez ona.
Pardon pardon. Lehçe diyecektim.
Kıvırcıkcığım, lehçe de denmez ona.
Peki ne denir? Her şeyi biliyorsun. Beni bu konuda da bilgilendirir misin?
Seve seve Kıvırcık.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Ya. Yine heyecanlandım.
Kıvırcıkcığım, dil nedir?
Dil, ağzımızın içindeki tat alan organımızdır.
Hayır Kıvırcık, o değil.
Küçük dilimizi mi soruyorsun?
Hayır Kıvırcık, o da değil.
Dil balığını mı soruyorsun?
Hayır Kıvırcık, dil balığını nereden çıkardın?
Denizden.
Yine benim hatam. Direkt konuya girmeliydim Kıvırcıkcığım. Sesli işaretler sistemi olan dil, aynı toplulukta yaşayan veya aynı milletten olan insanların anlaşabilmelerini sağlayan en gelişmiş iletişim aracıdır.
Bir şey sorabilir miyim? Diller nasıl meydana gelir?
Aferin, güzel bir soru bu. Dilin kaynağı çok eskilere dayanır ve dilin kendinden doğma kuralları vardır. Dil toplumun ortaklaşa meydana getirdiği ve kullandığı canlı bir varlıktır, sosyal bir kurumdur.
Ana dil nedir peki?
Kıvırcık, ana dil ve ana dili olmak üzere iki tane kavram vardır. Ana dil, yani kendisinden başka diller ve lehçeler türemiş olan diller ana dillerdir. Mesela ana Türkçe, ana Moğolca, Latince gibi. Bir de ana dili vardır. İnsanın doğup büyüdüğü, aile ve soyca bağlı bulunduğu toplum çevresinden öğrendiği bilinçaltına inen ve toplumdaki kişilerle en güçlü bağı oluşturan dile ana dili denir. Mesela senin ve benim ana dilimiz nedir?
Türkçe.
Peki Türkçe, Azerice, Kırgızca, Uygurca, Özbekçe, Tatarca, Türkmence, Gagavuzca, Kazakça, Yakutça, Çuvaşça, Başkırtça ve bunun gibi bir sürü dil ve lehçelerin türemiş olduğu ana dil nedir?
Tabii ki ana Türkçe.
Aferin Kıvırcık, beni çok iyi dinlemişsin. Şimdi de lehçe nedir onu öğrenelim.
Öğrenelim, öğrenelim, öğrenelim.
Yine mi heyecan yaptın?
Evet. Heyecanlanıyorum yahu. Bir şey öğrenirken çok heyecanlanıyorum.
Aferin, bu iyi bir şey. Lehçe bir dilin tarihsel, bölgesel, siyasal sebeplerden dolayı ses, yapı ve söz dizimi özellikleriyle ayrılan koludur. Aslında lehçeye diyalekt de deriz. Lehçelerde ses, şekil ve kelime ayrılıkları çok büyüktür. Hatta bazı dilciler lehçeyi başka bir dil olarak kabul etmeyi öneriyorlar.
Lehçeye örnek verebilir misin?
Mesela Çuvaşça ve Yakutça ana Türkçenin lehçeleridir. Mesela Latince'nin çeşitli lehçeleri arasında farklılıklar o kadar büyümüştür ki sonunda Fransızca, İtalyanca, İspanyolca, Portekizce, Rumence gibi diller ortaya çıkmıştır.
Gerçekten mi? Wow!
Türk lehçeleriyle ilgili ilk bilgileri veren Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-i Türk adlı ölümsüz eseridir. Bunu okumanı isterim Kıvırcık. Lehçe ile ilgili kafanda soru işareti kaldı mı?
Hayır. Örnek vermeseydin kafam karışmıştı ama.
Tamam, sıra geldi şiveye.
Şive, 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 şive. Heyecan bastı yine.
Şive bir dilin izlenebilen tarihi dönemlerinde ayrılmış koludur. Ayrılıklar lehçelerde olduğu kadar değildir. Lehçeler daha büyük ayrılıklara sebep olmuştur ama şiveler birbirine daha yakındır.
Mesela?
Mesela Türkiye Türkçesinde yeni yılınız kutlu olsun deriz. Azerbaycan'ın Azeri Türkçesinde yeni iliniz mübarek olsun. İran Azeri Türkçesinde teze iliniz mübarek. Gagavuz Türkçesinde ise yeni yılınızı kutlerim.
Yani bu şekilde 30'a yakın Türk şiveleri vardır. Ve son olarak da ağzı öğreteceğim sana.
Ağzı ben biliyorum. Ağız burnunun alt. Niye kapattın ağzımı?
Kıvırcıkcığım, başıma geleceği tahmin ettim. Sen yine yanlış anladın çünkü o ağız değil benim bahsettiğim ağız. Ağız, aynı dil içinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılıklar gösterebilen belli yerleşim bölgelerine veya sınıflara özgü olan konuşma dilidir.
Mesela
Karadeniz ağzı.
örnekleme yapar mısın?
Uşaklar ne yapıyorsunuz da?
Kayseri ağzı,
Gadasını aldığım ne örüyorsun?
Trakya ağzı.
Abi ne yapıyorsun be ya? Kıvırcık, sen ne demiştin? Hani biliyorum fakat çok özledim gibi bir şey söylemiştin.
Ha, biliyorum emme fene göresidir.
Peki neymiş bu?
Ağızmış.
Ne ağzıymış?
Tokat ağzı tabii ki.
Senin memleketin Tokat ili mi?
He, ben Tokat'ın Erek kazasının Ayeti köyünden Tomakgillerin Şükrü'nün oğlu Zeyni Hoca'nın torunuyum.
Anlamadım.
Yani Tokat'ın Erbaa ilçesinin Doğanyurt köyündenim diyorum yahu.
Ha tamam, anladım. Kıvırcık, Erbaa'nın neleri meşhurdur? Sen de bana Erbaa ile ilgili bir şeyler öğretir misin?
Seve seve öğretirim. Tarihiyle, doğasıyla, insanıyla gelişmek ve büyümek için sabırsızlanan, umut dolu insanların yaşadıkları şehirdir Erbaa.
Belgesel sunucular gibi anlatıyorsun Kıvırcık.
Beğenmedin mi?
Aksine çok beğendim. Lütfen böyle devam et.
Tokat'ın en gelişmiş ve en büyük ilçesi olan Erbaa'nın tarihi çok eski dönemlere dayanmaktadır. Bakır Çağı, Hitit ve Frig dönemlerine ait birçok tipik eşyaların bulunduğu höyükler Horoztepe'dedir. Horoztepe'nin Alacahöyük tipinde özellikler gösterdiği ifade edilmiştir. Çıkarılan eserlerden bir kısmı Tokat, Amasya ve Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde sergilenmektedir. Bir kısmı da yurt dışına kaçırılmış New York ve Paris müzelerinde sergilenmektedir. Bu eserler arasında çocuğunu emziren ana tanrıça heykelciği, Batı ve İç Anadolu'nun en eski heykellerini temsil etmektedir.
Kelkit çayının güneyindeki bu veremli Erbaa Ovası, Hattuşaş Krallığı'ndan Hitit İmparatorluğu'na, Frig Uygarlığı'ndan Osmanlı İmparatorluğu'na, Anadolu Selçuklu Devleti'nden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kadar 15 farklı ülkeye bereketini hep sunmuştur.
Kıvırcık, bu kadar tarihi ön bilgi yeter. Ben Erbaa'nın bütün tarihçesini internetten inceleyeceğim. Ama biraz bunun için zaman gerekecek. Önereceğim bir kaynak var mı?
Var tabii ki. Erbaa Belediyesi resmi web sitesini öneriyorum. www.erbaa.bel.tr.
Biraz günümüzden bahsetsen bana. Erbaa denince akla ne gelir?
Erbaa denince birçok şey gelir akla. Toprak sanayi, tekstil sanayi, gıda sanayi, doğal güzellikler, verimli topraklar, misafirperver ve sıcacık insanlar, üzüm bağları ve o bağların muhteşem üzümlerinin muhteşem yaprakları.
Ha, bildim onu. Meşhur Tokat yaprağı.
Yanlış biliyorsun sen onu. Doğrusu meşhur Erbaa salamura bağ yaprağıdır o. Tokat'ın çemeni ve sucuğu, kebabı, birçok meşhur ürünü vardır. Ama Tokat'ın en düşük rakım değerlerine sahip Erbaa Ovası'nın yumuşak iklimi ve hafif alkali potasyum fosfor açısından yeterli topraklarında kazuva üzüm bağlarından özenle toplanarak sevgiyle salamura haline getirilen bağ yaprağının adı meşhur Erbaa salamura bağ yaprağıdır. Detaylı bilgi için yapsar.com sitesinden inceleme yapabilirsiniz.
Kıvırcık, Erbaa salamura bağ yaprağını nasıl tanıyacağız?
Yarın için randevu alalım kendisinden. Makamında ziyarete gidelim ikimiz. Ben sizi tanıştırayım.
Kıvırcık, bırak şakayı. Özellikleri neler diyor?
Erbaa salamura bağ yaprağını şöyle anlarsın. Bir, rengi sarımsı bir yeşildir. Yani çok güzel bir rengi vardır.
2. İnceciktir. 3. Tüysüzdür. 4. Damarları ince ve belirgindir. 5. Yaprağın ayasında küçük yırtmaçlar vardır.
Tam olarak öğrenmek istediğim buydu işte. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de sana teşekkür ederim.
Niçin?
Lehçe, şive ve ağız arasındaki farkı öğretmiştim.
Ha, önemli değil. Kıvırcık, ağız dedin de aklıma geldi. Erbaa'nın ağzı var mı?
Evet var. Biz ona Tokat ağzı diyoruz. Mekanı cennet olsun rahmetli büyük nenem Tokat ağzı ile konuşurdu.
Onun gibi konuşabilir misin sen de?
Deneyeceğim. Senin için deneyeceğim. Sürçülisan edersem affola. Mesela şu virüsten dolayı şey yapsaydı, benim yanımda olsaydı, köyde olsaydık şöyle bir diyalog geçerdi aramızda. Kuzu, dışarı çıkman iyi mi? Aha şuraya otur, karnını doyur. Sofrada. Dinele dinele belin bakının kırıldı. Otur kuzum otur. Bak işte kaşmere kız. Bıldır gibi döl yavrum. Kuzum hincik virüs var diyorlar dışarıda. Ben de afra gideyim. Kömüşün inağın yalı yok. Oradan ağrı bahçeye gideyim de çalıları kipelteyim. Bana bak hele, mısmıl durun. Yoksa küserim ha. Babaanne ne oldu diye ya. Ölüyün kör oldu. Sen hiç canını masumüyorsun Allah'ım. Devlet sağ evde kal diye. Belediye erinmemiş, kocaman yazı yazmış. Meydanda aleşmen değil. Dip dibe sorutman değil. Kıldırgıcık işler için dışarı çıkman değil. Ecuk daha sabredin değil. Ama sen ne yapıyorsun kuzum? Yok pantolon iyice foltaklaştı. Abıma diktireyim. Yok madam çekti. Emine kadime kostil kızarttırayım. Yok emmimin kömüşlerinin katuğu fene iyice. Gideyim ona. Yok adam akıllı bir kelem dolması yiyemedik. Bu ece toparlanak da. Pişirip yiyek kı. Yok zabanan ememden giliyle işkefe alayım geleyim. Bayaktan beri sana yaptığın yanlışı anlatıyorum yavrum. Ama sana sorsalar senden çepili yok.
Akşama ağaca veriyorsunuz gezmeyi. Ecük akıllı olun kuzum. Dünya ölümün kehinde diye acesler. Virüs, virüs mü, fürüs mü denilen yüzüne baba çıkasıca şip şip bulaşığı gavur tohumu. Fene yeğenük diyorlar. O zaman ne yapmak lazım? Keşiğiyle alışveriş yapmak lazım. Giliği, cızlağı, işkefeyi kendi kendine yapmak lazım. Esbapları daha sık yumamız lazım. Sede esbapları değil, ellerimizi de hatta çokça çimmemiz lazım. Göresidim deyip evden çıkmamak lazım. Boynun dönüyorsa, öksürüyorsan, ataşlıysan, madan bir şey çekmiyorsa, bir sokum bir şey yemiyorsan, ağzın yal gibiyse, badallardan çıkarken fenikiyorsan, doktora gitmek lazım kuzum. Anam kuzum, korkman yavru. Bu günlerde gelip geçecek. Kurtlara, kuşlara, börtülere, böcüklere, enüklere, cücüklere can veren Rabbim sizi korur yavrum. Emme biz de evde kalacağız. Unutmayın. Evde kalın. Nasıldı?
Vallahi çok başarılıydı. Çok başarılı bence. Çok bir şey anlamadım ama güzel bir ağızdı.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi videolar izlemek istiyorsanız beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bye.